Arkadaşlar şimdi ee, şimdi Brawl Stars oynayacağız. Mustafa ile beraber. O da diğer kanallardan tabii ki video çekmiştir. Evet. Bakın Mustafa.
Ne yapıyorsunuz orospu çocuk?
Gotta get that loot.
<laughs> Şimdi Mustafa ile beraber oynayacağız.
Aynen kanka aynen. Ver ben oynayayım. Söyle ki ben oynuyorum. Aynen oğlum bak görmüyor musun? Burada hatta
Şu an Mustafa oynuyor.
Brawl Stars'ın kralıyım kendisi. Sen kimsin lan? Bak sana turbo katıyorum ki yok yok yok.
Let's do this.
Aha Leon'un oğlu Leon. Gel lan buraya terbiyesiz.
Allah Allah.
Somebody aldı. Adama bir geldi.
Mustafa öleceksin.
Ölemeyeceğim çünkü adamlar mezara gidiyor. Aha güzel.
Az işte Tahtalı köye gideceğiz.
Allah oraya gidiyorum. Aa. Tahtalı köye gidiyoruz.
Don't do that.
Somebody
Time to move to the boombox groove.
Hmm. Şimdi hmm, şimdi oyun oyn oynuyoruz. Neyse. Diğer oyuna girelim bakalım. Hmm. Şu oyuna girelim bakalım nasılmış. Nasıl? Arkadaşlar, şifreyi biliyorsanız yazın. Bakın şu şifre.
Numberblocks World.
Şu şifreyi biliyorsanız bana yazın lütfen. Yorumlardan bir yerden yazın.
Hello. Welcome to Numberblocks World. Let's start your adventure.
Bakın şu şifre. Şu şifre.
Bakalım. Hmm.
Let's start your journey. Tap on the pathway images to find fun things to do and meet new alpha blocks. Your,
Tamam tamam.
your very own number block. This is number block five.
Şimdi resimlere girek.
Hello.
Mustafa buradayım Mustafa. Mustafa da tabletini getirdi tabii ki.
First, choose your background.
Evet, kendisi hayvan gibi büyüktür. Aa.
That's great.
Aynen.
İmam acı ya.
Stickers. That's lovely.
Arkadaşlar benim Must Mehmet Yılmaz şey e, kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Stickers.
Yeni tanıtım yaptım orada.
Evet, Free Fire oynuyoruz falan filan yazdı.
Oğlum o, Meh o
Anlarsınız.
Drag and drop a sticker.
Mehmet değil ya, o başka, yeni hesabım Mehmet adı.
Ha, yeni hesabı Mehmet, unutmayın.
Wow! I love that picture. Stickers.
İzleyenlere kalp atana e, onun o karşındaki adamlara da kalp atacağız arkadaşlar.
Beautiful.
Değil mi değil mi değil mi?
Eraser. Stickers. That's great.
Değil mi değil yener, kuduran kıskanan her yerde belli.
Stickers.
<laughs> Aynen. <laughs>
Yer mi değil mi değil yener.
Stickers. That's lovely.
Sus hadi.
Hı hı. Ne? Tamam. Şimdi e, Roblox oynayacağız.
Şimdi Roblox oynayacağız.
Rainbow Friends oynayacağız.
Evet. Kuduran kıskanan her yerde belli. Yani çok iyi.
Benim de yirmi yazan kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada sayılı sayı değil yani rak, e, neydi harflerle yazılan yirmi. yirmi harflerle yazılıyor.
Yani yirmi yazacaksınız. Çıkacak yani.
Yani sayılarla yirmi yazmayacaksınız.
Evet. Bir tane oyun var Number Blocks diye. İşte onda yirmi var. Aynı onun tipi çıkacak yani, öyle gözlüklü biri gibi. O da yirmi. Üstünde hem onun tipi çıkarsa hem de üstünde de yirmi yazıyorsa o benim kanalım demektir. Şimdi ee, Brookhaven mı oynayalım Mustafa? Şunu mu? Şu,
E, T P S oynayalım.
şu mu şu mu?
T P S.
Hayır, ben bunu demiyorum. Bak.
Ya T P S oynayalım. Ben en sevdiğim maç oyunu.
Ben şunu oynayacağım.
Neyse tamam onu oyna, ne yapalım yani. Aa.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar sakın e, Yusuf'u takip etmeyi unutmayın.
Ne demiş?
Arkadaşlar bunu takip etmeyi unutun. Aa, hep unutun, hep full unutun.
Unutmayın. <laughs>
Bunun böyle ele girişi var ki ölüyor neredeyse.
Evet. Oo, bara para birikmiş.
Aa evet, eşşoğlu. <laughs>
<laughs> Uy ama nasıl gözüküyorum ha.
Aynen la orospu çocuklar.
<laughs> Tövbe tövbe oğlum, öyle küfür etme.
Dayı sizin beyniniz var mı yok mu? Varsa yarısını bana verin de size iade edeyim.
Ar- Arkadaşlar Mustafa size diyor şu an.
Laf sokmakta haklıyız, adamlara vermekte haklıyız. Çünkü bizi unutmayın, beleşe satmayız.
Aynen. <laughs> Uy uçuyorum.
Zaten kendiniz beleşsiniz.
Uçuyorum. Mustafa bak.
Hepinize merhaba arkadaş sizler. Ee, siz malsınız.
Dur.
Ya.
Onlara diyor bu arada. O da video çekiyor şu an.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu an Mustafa video çekiyor. Ben de burada oynayacağım. Şimdi oyunumuza başlayalım. Şimdi Şimdi yavaştan oyunumuza başlayalım. Yavaştan oyunumuza başlayalım. Hmm. Şunu, şunu. Tamamdır. Adamların arabası var ya. Aha. Şu an Mustafa video çekerken ben de um, şu an Mustafa video çekiyor ve ben de um, oyun oynuyorum. Reset çekelim. Allah. Uçuyor. <laughs> Neyse şimdi um, aha motor var. O zaman çabuk. Gol. Oğlum, top yerinden oynamıyor lan. Çıktık. Şimdi kutu bulmaya çalışıyoruz. Bu oyunu mutlaka bileniniz vardır. Ee, Mustafa'yı dinleyelim. Evet şu an Mustafa'nın sesi geliyor.
Ee, şimdi şimdi ee, o motora geldiğimizde video bitecek. Ondan sonra da o. Ondan sonraki bakayım neymiş ondan sonraki. Ondan sonrakinde de yapabiliriz. Bakalım neymiş ondan sonraki. Motordan sonraki bebek arabası mı? Bebek arabası mı olur? En, en saçma olan tuvalet ve bebek arabası. Şimdi nane yemedim mi falan diyor Mustafa. Öldüm lan. Uçuyorum. Um, yavaştan sonlara doğru geliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi e, iyi günler bakalım bugün neymiş günlerden bakalım. Bakalım hmm, nerede nerede um, saat he. Bugün e, Ekim'in bugün Ekim'in e, üçü ya da beşi. Yok artık, neredeyse çıkıyordum. Araba ne be? Ha, şimdi birazcık daha dolaşalım. Sabredeceğiz mecbur. Şimdi um, Bakalım neler var neler yok. Ana. Bir de bunu deneyelim. Ha. Pek güzel değil ama idare eder. Hmm. En sondaki arabayı alacağız tabii ki. Jetwork. Artık ne deniliyorsa. Yeterli para yok mu? Sen kime diyorsun lan? He? He? Sen kime diyorsun oğlum? Bu, bu sesi çok seviyorum. Hmm. Ama çok güzel değil mi? Üf. Bir de masmavi bunun gibi olmasaydı böyle altlardan da böyle böyle daha çok ateş çıksaydı var ya. Uf, uf. Oha derdim bildiğin. Şimdi evet, yeni arabayla geziyoruz. Yavaştan videoyu bitirelim. Kanalıma abone olmayı ve bana like atmayı unutmayın. Görüşürüz.